Herkese iyi geceler arkadaşlar. Küçük bir güncelleme yapacağım. Daha önceden düşen bir kanalı takip ettiğimi e, söylemiştim bir önceki videoda. Bugün bir üçgen oluşumu olduğunu fark ettim. O yüzden o düşen kanalı iptal ettim. Bu üçgen bayrak formunu, daha doğrusu flama formunu takip ediyorum fiyat olarak. Eğer e, buradaki forma baktığımızda aralığın başı gibi yukarıya doğru bir patlama olması bekleniyor. Zaten Trump'ın da Ocak ayının ilk haftası içerisinde göreve başlamadan önce yemin edeceğini düşünürsek onun öncesinde mutlaka bir hareket başlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten şöyle bildiğiniz gibi flama formatın, formasyonunda flamanın ucuna kadar fiyat gelmemesi gerekiyor. Ucundan önce yukarıya patlaması gerekiyor. Eğer şu civarda, yani Aralık iki gibi, e, maksimum üç gibi buradan yukarıya, günlükte tabii şu an bakıyoruz. Yukarıya doğru sert bir hareketle bayrağın üst bant çizgisini yırtarak fiyatın yukarıya kendini atması gerekiyor. Atmaz da bu aralıkta devam ederse buradan aşağı bir iniş olur diye düşünüyorum. Normalde flama formasyonunda hareket bu şekilde değerlendiriliyor. Ee, takip etmeniz açısından güzel olacağını düşündüğüm için bir güncelleme yapmak istedim. Evet, herkese bol kazançlar diliyorum. Teşekkürler.